Türkiye'nin geçim derdi, derin yoksulluk ve ekonomik sıkıntılar gibi can yakan sorunlarına Bakırköy Belediyesi olarak en azından ilçemiz sınırlarında Bakırköy gibi bir yerde çözüm üretmeye devam ediyoruz. Geçen yıl ilk defa hayata geçirdiğimiz eğitim desteğimizi bu yılda sürdürmeye devam ediyoruz. Bugün meclisimizde aldığımız kararla ilk ve orta öğretim okuyan öğrencilerimize her ay 1500 lira, lisede okuyan öğrencilerimize de her ay 2000 lira eğitim desteği sağlayacağımızın bilgisini, müjdesini buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorum ki bu ekonomik koşullar içinde, çünkü Türkiye'nin gerçekten içinde bulunduğu sıkıntı, asıl problem, asıl gündem ekonomik sıkıntılarımızdır. Bu koşullar içinde çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Gençlerimize samimiyetle şunu söylemek istiyorum. Bakırköy Belediyesi herkesin evi, tüm gençlerimizin güvenle yaşayabileceği çatısıdır. Bu çatı altında var olan her şeyimizi eşit olarak paylaşmaya, dayanışma ile çalışmaya da devam edeceğiz. Meclisimizde kabul ettiğimiz eğitim desteğimiz gençlerimize hayırlı olsun. Başvurularımızı da Eylül ayı içinde almaya başlayacağız. Öğrencilerimize şimdiden güzel günlerde harcamalarını diliyorum.